Arkadaşlar hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Aslan Burçları için Nisan ayının bir ile yedisinde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Evet aslan burçları, merak ettiğiniz konulara alın niyetlerinizi. Bireysel bakımlarımızda randevuludur arkadaşlar, bilginiz olsun. Özlem duyuyorsun. E, aklında birisi var ve görüşmediğini görüyorum. Uzun süreden beri olabilir bu durum, bu kopukluk ama aklında. Özlem duyuyorsun ve karşılıklı diyor bakım. Ee, ve sevdiğim bir arkadaşınla da görüşme yapacaksın. Uzun süreden beri görüşmediğim bir arkadaşın bu da sanki. Ee, vakit geçirecek gibisiniz. Devam edelim. İlk hafta, yani bu Nisan ayının ilk haftasında e, neşen artacak arkadaşım. Sanki bayağı bir sıkıntılardan geçmişsin ve hala devam ediyor. Biraz böyle enerjinde düşüklük var. Ama e, bakım diyor ki senin ya çevrende ya ailenden birilerinde bir sıkıntı var ve bu sana yansıyor gibi gözükmüş. Yani e, nasıl desem arkadaşım, e, başkalarının sorunları, sıkıntılarını ya yani sevdiklerinin biraz sıkıntıları sana yansıyabilirmiş bu hafta. Boş bir arazi var. Bak boş bir arazi var. E, bir satım, alım konuları gündeme gelebilir yakında. Evet. Elinden çıkartmak istediğini görüyorum. Yani belki de böyle bir işle de uğraşıyor olabilirsin arkadaşım. Ama yakında bunun sonucuna varacaksın. Yani ya e, alımla uğraşacaksın ya satımla. Kesinlikle istediğin gibi olacak. Mesafeli bir yol gözükmüş burada. Ya bu yola gidiyorsun ya da her an gidebilirsin. E, mesafeli yollar çok çıkmış birkaç yerde. Yani buralarla alakalı yollar var. Hmm, iş konuları da olabilir. Bir de yerleşimle alakalı bir yerlere gitme, hani şehir değiştirme düşünceleri olanlar da var beni dinleyenlerin arasında. Şimdi sen haber bekliyorsun ama bu haber oldukça sana gecikmiş. Birisi buna engel olmuş sanki arkadaşım. Güzel bir haber alacakmışsın da önünde birisi engel olmuş. Ee, seni kıskanan birisi bu. Ee, tam olacakken işin bir şeye e, önüne geçmiş yani bu insan kıskançlığından dolayı. Bunu duyacaksın. Bunu sana kim yaptıysa bunu duyacaksın. Birisi sana duyuracak bunu. Ve gizli saklı ne varsa zaten e, bu Nisan ayının ilk haftasında da ortaya çıkacak aslan burçları. E, yani bilmedikleriniz, sizden saklanan ne varsa, bu ailesel olabilir, e, çevrenizle alakalı olabilir, arkadaşlarınızla alakalı olabilir. Hani sizden saklanan ne varsa ortaya çıkacak bu hafta. Evet.
Sana bir şeyler malum oluyor arkadaşım. Rüyana geliyor olabilir. Yani bir şeyler önceden sana malum oluyor gibi. E, kafa dalgınlığın çok çıkmış. Bu sıralar unutkanlığın da çok olabilir. E, çünkü düşüncelerin çok. İşi düşünüyorsun, bir takım sorunlar var, maddi anlamda sıkıntılar var. Her şeyi bir anda düşündüğün için odaklanamıyor da olabilirsin. E, yorgunsun ama bir yere gitme düşüncen var. Kısa süreliğine de olsa böyle bir kendinle baş başa kalmak isteyecek gibisin. Kalabalıklardan çıkmış gibisin. Kalabalıklar şu sıralar biraz seni yoruyor olabilir. Yani bu ev kalabalığı, e, ailesel durumlar, e, bir kalabalıklar var burada birkaç yerde. Evet. Hayallerin çok güzel. Hayallerin e, güzel, kimisine kavuşmuşsun, kimine kavuşacaksın. Ama burada ahtapot çıkmış, kolları böyle her tarafta gözüküyor. Yani biraz dikkat et arkadaşım. E, sıkıntılar var ama senin kendinle alakalı değil, başkalarının sana yansıtacağı sıkıntılar, sorunlar var. Buralara dikkat etmek lazım. Gözü senin üzerinde olan, e, küs olduğun birisi var. Bu kişi kimdir bilemem. İlişkinle alakalı olabilir, arkadaşla alakalı olabilir, ailenden de olabilir. Küs olduğun birileri ya da birisi seni gözlemliyor. Ee, çok istekli aslında, barışmak isteyen birisi var. Adım atabilir, bir şeyler bahane olabilir barışmanıza ya da birileri vesile olabilir gibi. Ee, gönül koyuyorsun ama sen. Sendeki kırgınlıklar hemen geçmeyebilir. Bu sıralar biraz e, takıntı yapabilirsin bir şeylere. Ee, sadece böyle anlarda fevri olmamaya çalış. Kafanda bir şeyleri kurabilirsin Aslan Burcu. Ama e, sinirle oturup zararla kalkma arkadaşım. Sakın, çok dikkat et. Hani kelimelerine, konuşmalarına. H harfi çıkmış, A harfi ve Z harfi var arkadaşlar. Baş harfleri olabilir, ismin içerisinde olabilir. Ee, kalp çıkmış. Kalp, yani bunun anlamı şu: sevdiğin eğer bu harflerde, bu harflere uyuyorsa e, bir yaklaşım göreceksin. Yüzün gülecek. Tam sıkıntı içindeyken yüzün gülecek ve yeni başlangıçlara girenleriniz olacak ilişkide, yani yeni tanışanlar. Biraz burada endişe edeceksin. Başlarda kapılmayacaksın. Böyle bir güven sorunu yaşıyorsun çünkü sen. Bunu geçmişte yaşamış olabilirsin. Bugününe yansıtıyor olabilirsin. Düşüneceksin yani, ön yargılı olacaksın. Akışta kal arkadaşım. Tanımaya çalış kapılmadan. Ama güven senin için çok önemli bu sıralar. Sanki demek ki hayal kırıklığına uğramışsın ya da e, zarar görmüşsün birilerinden. Bir haksızlığa uğramış olabilirsin.
Bakın diyor ki sevecensin, sevdiğine karşı çok da cömertsin ama kafana taktığın birileri olduğu zaman hırs yaptığını da görüyorum. Ee, bu sıralar bir yarış halinde olacaksın. Birileriyle yarışma ya da birilerine bir şeyleri ispatlama peşinde de olabilirsin Aslan Burcu. Ama bunu intikam amaçlı yapma, olur mu? Hani sanki ispatlamak, kendini göstermek, e, kafaya kurmuşsun yani. Demek ki birileri seni lafıyla sözüyle aşağı çekiyor. Sen bunu böyle olmadığını göstereceksin. Bunlar ailenden olabilir. Bir çıkar mevzuları da var. Bir kıskançlıklar var. Herkese de güvenmeyeceksin zaten. Güvenmiyorsun da. Evet Aslan Burcu, kalbini kapatmışsın sevgiye. Görüşüyorsan da, konuştuğun varsa da sanki böyle yüzeysel gibi e, küsmüşsün. Bir güven var, güvensizlik var. Demek ki bir şeyler yaşanmış geçmişte, artık böyle olaylara yüzeysel bakıyorsun. Yani önemsemiyorsun ama öyle bir durum yaşanacak ki senin hayatında kadersel. Hiç ummadığın bir anda birisi senin bu düşüncelerini değiştirecek. Evet. Yani kapılmak istemiyorsun kimseye. Bak burada görüyor musun? Sinsi bir düşman var ya. Dikkat etmen lazım senin. Ağzı açık, dedikodu yapacak bir insan var. Kilolu birisi bu. Bir bayana benzet, benzetiyorum. Ee, bayan siması yani ama kilolu bir bayan bu. Lafını sözünü esirgemeden konuşan birisi. Evet, e, dedikodular var. Dedikodular var. Kulağınıza gelebilir. Bunlar hoşunuza gitmeyebilir. Ee, bir de kalabalık bir ortama gireceksiniz ama bu belli bir nedenden dolayı olacak gibi. Ee, önemli bir günden geçecek gibisiniz. Yani bu kalabalık neyle alakalı olabilir? Söz, nişan, e, hane içi kalabalıklar da var. Böyle eğlenceli kalabalıklar da gözükmüş. Ayrıyeten e, adım alacaksın. Yani ya da birisinin adım atmasını bekliyorsun. Ama bakın diyor ki gönül almayı da bilmen lazım. Eğer ki sen kırdıysan karşındakini gönül de almayı bilmen lazım. Ama sen kırıldıysan da bekle arkadaşım. Çünkü sana adım atılma ihtimali çok yüksek. Ne kadar net çıkmış arkadaşlar ya, bilmiyorum oradan görünüyor mu? Bakar mısınız işareti timsah şeklinde. Ağzı açık, kuyruk kısmına bakın. Ne kadar yani net çıkmış. Sinsilik var, dikkat edin. Bu hafta sizi kıskanan birileri size sıkıntı vermek isteyebilir. Lafıyla, sözüyle huzursuz etmek isteyebilir. Bir de bir para konuya, konusuna dikkat edin. Ee, bir yere bir yatırım yaparken, bir şey alırken nereye ne ödediğinize dikkat etmenizi istiyorum. Kötü olarak böyle tam olacak diye görmüyorum. Sadece uyarı. Yani dikkat etmeniz gerekiyor. Hani aldığınıza, verdiğinize, nereye ne yaptığınıza para konularında dikkat edin. Ve bir kazancınız size gelecekmiş. Alamadığınız bir para da ayrıyetten size geleceğini gösteriyor bakın.
Çok güzel çıkmış. Ee, şu sıra işin çok yoğunlaşacak. Boştaysan da birisi sana yardım edecek, bir işe girmene yardım edecek ve burada başarı elde edeceksin. Kariyerde yükselenler olmuş olabilir beni dinleyenlerin arasında ya da her an olabilir bu durum. Bu durum aileyi de sevindirecek hem de seni de sevindirecek. Bir düzen kurulmaya çalışıyor sanki burada. Yeni bir düzen. Yeni evlenenler mi var ya da işte evlilik aşamasındasın, yaklaşmış olabilir düğünün ya da işte taşınmak, bir anda mecburiyetten gitmek, yeni bir düzen ya da ev arayışı. Bunlar olabilir arkadaşlar önümüzdeki ilerleyen günlerde. Evet, duygusalsın, çok duygusalsın, kafana bir şeyleri çok takıyorsun ve bir yolculuk yapabilirsin, bir hastanız var gibi sanki onu ziyaret etmek hem de biraz gezmek, dolaşmak isteği de olabilir. Ee, doktora gidenleriniz olacak ama bu boyun ağrısı, bel ağrısıyla alakalı bir durum. Bir de ödem, şişlik gibi konularda. Yani ayak altı ağrılarınız olabilir, basamıyor olabilirsiniz şişlikten, diz kapağı olabilir. Bu gibi sorunlarınız olabilir görünüyor. Evet, havalara da dikkat etmek lazım arkadaşlar. Alerji sorunları, boğaz ağrıları çekenleriniz muhakkak bu sıralar olabilir. Ve e, gizemli bakışlar var sana. E, engel konuları var sanki. Sevdiğiniz birileriyle birbirinize engel atmış olabilirsiniz. Ya da hangi tarafa attıysa bu engeli açmak istiyor gibi. Siz attıysanız sizde de böyle bir düşünce olabilir ya da karşı taraf bunu istiyor açmayı. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Videolarımı da beğeniyorsanız teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.